Gelelim burada temel düzenleme seçeneklerine. Temel düzenlemede neler var? İlk seçeneğimiz çoğaltma seçeneği. Buradaki çoğaltma seçeneği bizim aynı burada şekildeki geometri çoğaltmayla aynı. O yüzden buraya çok değinmeyeceğim. Burada aynı şekilde bileşeni seçip hangi bileşeni çoğaltacaksak onu seçip alt işlemlerini birebir diğer kısımlardaki çoğaltmayla aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Burada yalnız dikkat etmeniz gereken şey, örneğin motor aktifse, arka planda diğer parçalar aktif değilse siz bu parçaların çoğaltma işlemini yapamazsınız veya aynı şekilde motorun da çoğaltmasını yapamazsınız. Herhangi bir parçanın çoğaltmasını yapmanız için bütün montaj parçalarını aktif etmeniz lazım ki sonrasında bunun çoğaltmasını yapabilirsiniz. Örnek olsun diye şuradaki pervanenin çoğaltmasını yapacağım şöyle hızlıca. Aralarındaki mesafe işte 80 mm olsun. Hatta biraz daha artıralım. 3 tane olsun bunlardan. Biz bu şekilde çoğalttığımızda bakarsak bizim yönetici kısmında, montaj yöneticisi kısmımızda çoğaltma olarak bu iki parçamız geldi ve hatırlarsanız buradaki pervaneyi diğer parçalarla biz ilişkilendirmesini vermiştik. O yüzden buradaki pervaneyi şu şekilde taşıyamıyorduk. Buradan taşı deyip herhangi bir yere taşıyamıyorduk. Çünkü ilişkilendirmiştik. Bu parçalara geldiğimizde bunları da aynı şekilde bakarsanız herhangi bir taşıma yapamıyoruz. Onun nedeni şudur. Biz burada çoğaltma işlemi yaparken kısıtlamaları dahil et seçeneği aktif. Kısıtlamaları dahil et seçeneği aktif olmasaydı bir tane de o şekilde örnek yapalım. Buradan ben çoğaltma diyorum aynı şekilde. Pervaneyi tekrardan çoğaltalım. Ancak bu sefer yönümüz eksi y yönünde olsun. Şöyle eksi y yönünü seçiyorum. Yine aynı şekilde iki tane çoğaltacağım. Bu sefer kısıtlamaları dahil et seçeneğini kaldırıyorum. Kısıtlamaları dahil et seçeneğini kaldırıp ben bunu çoğaltma yaptığım zaman bu sefer ben buna taşı dediğim zaman bunu gördüğünüz gibi istediğim gibi taşıma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Kısıtlamaları dahil ettiğim için burada diğerlerine taşıma işlemi yapamazken burada kısıtlamaları dahil etmediğim için oldukça kolay bir şekilde taşıma işlemleri yapabiliyorum. Aynı şekilde burada simetrisini de alabiliriz parçalarımızın. Simetriyi tıklayıp nesnem bu. Düzlemimse şuradaki YZ düzlemim. YZ düzlemi seçtiğim zaman simetrisini alıyor. Burada taşı dersek direkt olarak bunu taşıyacaktır. Ancak bizim buradaki parçamız sabitlenmiş bir parça olduğu için bunu taşımayacak. O yüzden kopyala dediğimiz zaman hem parçamız burada hem burada olacak şekilde parçamızı taşımış olacak. Bu şekilde simetri oluşturabiliyoruz parçalar arasında. Şimdi diğerlerine gelmeden önce şunu şu şekilde bir geri alalım. Daha düzgün hale gelsin montajımız. Burada ilk olarak biz kural durumunu görmüştük sorgulu altında. Dediğim gibi kural durumu oldukça önemli kısım. Bizim baktığımız zaman bu sefer hiç serbest parçamız yok. Bütün parçalarımızı bir yere ilişkilendirdik. Bir adet sabit parçamız bizim motorumuz. 3 tane de eksik belirlenmiş dediği parçamız mevcut. Bunlar neden eksik belirlenmişti? Hatırlıyoruz. Biz herhangi bir parçayı kendi ekseni etrafında döndürebiliyorduk. Bunu bilerek ben bu şekilde yaptım. Eğer bunun da sabitlenmesini istiyorsak hatırlarsınız ortak sınırlama altında biz sınırlama yaparken buradaki havuz rotasyonunu işaretleyip de sınırlama yaptığımızda buradaki dönmeyi de bize kaldıracaktı. Rotasyon işleminde kaldıracaktı. Bu kural durumunun hemen yanında çakışma denetimi, yani parçalar iç içe geçiyor mu? Bunun denetimini yaptığımız komutumuz bulunmakta. Çakışma denetimini tıkladığımda burada bana hangi bileşenlerin denetimini yapacaksın diyor. Buradan bütün parçaları seçmeme gerek yok. Tek tek veya şu şekilde toplu şekilde seçmeme gerek yok. Ben direkt olarak buradan denetle dediğim zaman bütün ekranda görünen parçaların denetlemesini gerçekleştirecek. Şu şekilde bir denetle diyelim. Hatırlarsınız çentik durumunu ben göz ardı ettim demiştim. Buradaki komutta daha rahat görebilmemiz için. Şimdi buradaki çentik durumundan dolayı bakarsak şu şekilde gizlediğimde daha net göreceksiniz. Pervaneyi gizliyorum. Burada bizim motor eksenimizde burada bir çentik var. Diğer parçaları da buradaki çentiğe uygun olarak yerleştirmemiz, hizalamamız gerekiyordu. Ancak ben bunu buradaki çakışma denetimi komutunu gösterebilmek adına birbirine iç içe geçsin dedim. Oradaki çentiği çok da dikkate almadım açıkçası. Gelip buradan çakışma denetimi deyip denetle dediğimde burada bu bütün montajın iki yerden iç içe geçtiğini görebiliyorum. Tabi burada hangisi işaretliyse bana ekranda sadece onu gösterecek. Mesela şuradan ilkini ben açtığım zaman motor ekseniyle pervane var. Demek ki sadece bu iki parçam şu anda ilk seçenekte iç içe geçmiş ve iç içe geçme yeri neresi?
Burada kırmızı renkli bana iç içe geçtiği yeri gösteriyor. Gelelim diğerine bakalım. Bunu kaldırdım. Diğer tiki aktif ettiğim zaman burada bir sefer benim motor eksenimle motor frame'imin alt kısımda iç içe geçtiğini görüyorum ve şu kısımlardan, kırmızı kısımlardan iç içe geçmiş. Bunları eğer ki tabii ben burada dediğim gibi çentiğe dikkat etmediğim için bu şekilde bir iç içe geçme işlemi oldu. Ancak <clears throat> bu iç içe geçme işlemi, çakışma olayı tasarımdan dolayı gerçekleşmişse tabii ki tasarımı değiştirmemiz lazım. Parçaları birbirine montaj yapabilmemiz için. Burada örneğin pervanenin içerisinden motor ekseni geçiyorsa, belirli bölgelerinden bunlar iç içe geçiyorsa pervaneyi çift tıklayıp, örnek veriyorum, aktif ettikten sonra buradan belirli kısımlarından boşaltmalar yapıp, örneğin şuradaki çentikten hangi kısmından iç içe geçme varsa buradan şekil komutlarıyla boşaltmalar yapıp burayı düzenleyebiliriz. Şöyle bütün montajı aktif edelim. Veya bunun için oldukça kolay bir komut burada mevcut. Kes komutu. Burada iç içe geçen parçalarımızı kesmemize yarayan, kesiştiği yerlerinden boşaltmamıza yarayan komutumuz hızlı bir şekilde bunu gerçekleştiriyor. Şimdilik ben motoru deaktif ediyorum. Ayrıca şuradaki fan frame'i de deaktif edeyim. Sadece bunlar şu anda ekranımda. Zaten şu şekilde bunların ikisini ben sadece tuttuğum zaman ekranda şu kısımdan kesişimi zaten gözle de görebiliyoruz. Bu kısımdan içeri girmiş motor eksenini biraz döndürmek lazım. Buradaki komutu kullanalım. Kes komutunu. Kes komutunu tıkladığımda hangi parça ile kesme işlemi yapacaksın diyor. Yani hangi parçayı sen diğerinden çıkaracaksın. Bunu bize soruyor. Kesici olarak ben buradan motor eksenimi tıkladım. Bunun kesici bileşenler hangileri? Buradaki pervanem. Bunu seçtim. Burada kesiciyi gizle dersem kesme işlemi sonrasında kesicimi silecektir. Bunu aktif etmezsem hem kesicimi tutacak hem kesme işlemini yapacak. Bu şekilde ben bunu onayladığım zaman şimdi bakarsak buradan bir boşaltma işlemi yaptı. Şu şekilde ben motor eksenini gizlersem burayı tam motor eksenine göre şu şekilde boşaltmış oldu. Hatta ben motor eksenimi gizlediğim zaman boşaltma yaptığı kısımları, boşaltma yaptığı yüzeyleri belli olması için motor eksenimle boşalttığım için motor ekseninin rengine boyamış oldu şu üst kısmı ve şuradaki yan yüzeyi görüyorsunuz. Motor eksenimle şu şekilde açarsam aynı renge, aynı görsele boyamış oldu. Diğer parçamı da açayım. Diğer iki parçamı da açayım.
Tekrardan ben burada çakışma denetimi deyip denetle dediğimde iki tane benim çakışmam vardı. Şu anda sadece tek bir çakışmam olduğunu görüyorum. O da hangisi? Benim buradaki iki parçam arasında motor eksenim ve buradaki fan frame'in iç içe geçmesinden kaynaklı bir çakışma durumu mevcut. Ben bunu kapadım. Bu sefer gelip motoru gizliyorum sadece. Aynı şekilde kes komutunu uygulayacağım. Kes komutunu tıkladım. Kesicim motor ekseni olsun tekrardan. Bileşenim de, yani keseceğim bileşen de bu olsun. Bu şekilde onayladığımda artık fan frame'imde de herhangi bir kesişim olmayacak. Motorumu açayım. Bu şekilde çakışma var mı, iç içe geçme var mı ona bakalım. Denetle dediğimde burada alt kısımda herhangi bir çakışma, iç içe geçme olmadığını göreceksiniz. Kesme işleminin yanında hızlı bir şekilde delik delmemize yarayan montaj parçaları üzerinde seçeneğimiz mevcut. Delik seçeneği. Buradaki delik seçeneği shape içerisinde, şekil içerisinde bulunan delik ile birebir aynı. Herhangi bir farkları yok. Sadece buraya hızlı erişim için gelmiş komut bunlar. Delik, yuvarlatma ve pah işlemleri. Burada şekilde nasıl kullanıyorsak burada da montaj içerisinde aynı şekilde kullanabiliriz bunları. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey şudur. Siz şekil içerisindeki geometri çoğaltma, taşıma, kopyalama, aynalama işlemlerini montaja uygulayamazsınız. Buradaki taşıma, çoğaltma, aynalama işlemlerini montaj içerisinden yapmanız gerekir. Zaten baktığınız zaman simgeleri de değişik, onlardan farklı olduğunu göreceksiniz simgelerinden dolayı. Burada bir diğer seçenek sürükle ve döndür seçenekleri. Sürükle seçeneği tıkladığımız zaman bir bileşeni herhangi bir noktaya sürüklememize yarıyor. Burada bütün parçalarım bir yere ilişkilendirilmiş olduğu için sürükleme işlemini yapamıyorum. Ancak şöyle yapabilirim. Benim motorum sabitlenmişti. Ben düzelt deyip, yani sabitleydi aslında bu, hatırlıyorsunuz. Buradan motorumu tıklayıp onayladığımda buradan motorumun herhangi bir sabitleme koşulunun kalmadığını, fix koşulunun kalktığını görüyorum. Daha sonrasında ben bunu sürükle dersem motorum fixlenmemiş olduğu için bakın oldukça rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. Tabi burada yaptığımız işlemlerden dolayı bizim tanımlamalarımızdan, kısıtlamalarımızdan bazıları patlamış. Çünkü çok fazla işlem yaptık. Kes, taşı, çoğalt, simetri al vesaire. Burada kırmızı renk görüyorsak kısıtlamalarda zaten kısıtlamaların başında bir çarpı işareti mevcut. Yani burada hatalı kısıtlamalar yaptığımızı bize söylüyor.
Buradaki çarpı işaretlerini silip daha sonradan bu şeyleri, kısıtlamaları tekrardan tanımlamamız gerekiyor. Gelelim biz tekrardan motorumuzu fixleyelim. Sürüklenin altında döndür seçeneği var. Atıyorum ben pervaneyi döndüreceğim buradan. Geldim. Buradan pervaneyi seçtim. Şu şekilde herhangi bir yere basılı tutmadan döndürebiliyorum. Tabii benim montaj ilişkilerim patladığı için bayağı tuhaf döndürüyor. Buradaki ilişkilerden dolayı motor ekseniyle bakarsanız zaten motor ekseniyle benim pervanemin eş merkezlik durumu burada patlamış. Ama döndürme işlemlerini de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Bunun yanında parça kütüphanemiz mevcut. Parça kütüphanesine ilk dersten hatırlarsınız. Şuradaki 3 tane ufak buton vardı. Bunlardan ilki yöneticiyi açıp kapar. İkincisi de bizim dosya tarayıcımızı açıp kapıyordu. Burada kütüphane kısmına oldukça kolay bir şekilde ulaşabiliyorduk. ZW Standart Part altından istediğimiz buradan şey seçip daha sonrasında buradaki klasörlerden herhangi bir tanesini, örneğin ben hex nut istiyorum. Buradan dosya listesinden bunu tutup ekrana taşıyabiliriz. Şu şekilde ekrana koyup daha sonra burada zaten bunlar parametrik parçaları olduğu için buradan işte malzemesi ne olacak, çapı ne olacak, dişli mi, nasıl, bu tarz seçenekler bütün parametreler de burada. Buradan açıp onayladığınızda hızlı bir şekilde kütüphaneden parça çekmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde burada kütüphane editörü de bu işi yapıyor. Buradan dosya yöneticisinden şuradaki ikinci seçenek kütüphane yöneticisini açıyor. Buradan standart partın altından bunlara ulaşabilirsiniz. Eğer ki burada standart parts'ın altında bulamıyorsanız aradığınız malzemeleri, aradığınız standart parçaları bu sefer uygulama kısmından Mitsumi, Trace Part bu ikisini kullanabilirsiniz veya Part Solutions. Bunlardan sanırım Trace Parts ve Part Solution ücretsizdi. Oldukça geniş kütüphaneleri var. Markalara göre, brandlere göre çeşitlendirilmiş standart parçalar bunlar içerisinde mevcut. Montaja geri dönecek olursak <clears throat> burada dün de bahsettiğim parçaları karşılaştır komutu mevcut. Burada hangi parça revizyona uğramış parçaların nerelerinden ne şekilde değişmiş bunları kontrol edebiliyorduk, hatırlarsınız. Daha sonra bunu da parçaları karşılaştır komutunu uyguladıktan sonra rapor olarak kaydedebiliyorduk.
Parçaları karşılaştırın hemen yanında oldukça güzel bir komut mevcut. 3 boyutlu BOM, Bill of Material malzeme listesi bize sunuyor. Bill of Material'ı tıkladığımız zaman şu şekilde bir tablo açılıyor bize. Burada baktığınız zaman bizim bütün montaj yöneticisindeki parçalarımız, şurada gördüğünüz bütün parçalar Bill of Material, BOM list altına da geliyor. Burada malzemelerin özelliklerini tablo şeklinde görebiliyoruz. Şu anda default olarak malzemesi, miktarı ve adeti burada mevcut. Buradaki seçenekleri, özellikleri artırmak için şurada hemen sağ taraftaki kısma gidersek buradan hangi özellikleri istiyorsak, görmek istiyorsak malzemenin hangi özelliğini onu buradan ekleyebiliyoruz. Oldukça kullanışlı. Bakalım. Örneğin buradan malzemenin uzunluğunu, genişliğini ve yüksekliğini istiyor olabiliriz. Uzunluk, genişlik, yükseklik biliyorsunuz bize malzemenin stok ölçüsünü veriyor, kütük ölçüsünü veriyor. Burada örnek olarak bütün malzemeler için kütlesini hesaplatabiliriz, hacmini hesaplatabiliriz, yoğunluğunu hesaplatabiliriz, İsteğe bağlı alanı hesaplatabiliriz gibi. Buradan ek olarak açıklama yazacaksak açıklama kısmını aktif edebiliriz. İşte bu projenin yöneticisi kim, onu gireceksek yönetici kısmını aktif ediyoruz. Tedarikçi vesaire buradan aktif edip daha sonrasında buradaki değerlerin malzemeden okunabilmesi için üst kısımdaki şurada gerçekçi arama butonu mevcut. Buradaki arama butonuna basıyoruz. Gerçekçi arama butonuna bastığım zaman kendisi arka planda oldukça hızlı bir hesaplama yapıyor ve burada benim seçtiğim bütün değerleri karşıma getiriyor. Daha sonra <clears throat> bu BOM listin program içerisinde durması, bakmamız aslında çok da işimize yaramıyor. Bunu dışarı aktardığımız zaman bu anlamlı oluyor. Onda nasıl yapıyoruz? Buradaki Excel işaretini tıklayıp veriyi dışarı aktar deyip buradaki parçadaki BOM listi aldığımız özellikleri dışarı aktarabiliyoruz. Örneğin şu şekilde masa üstüne şu şekilde 3D BOM yazıyorum. Excel olarak kaydediyorum. Başarıyla dışarı aktar dedi. Tamam dedim. Şu şekilde bakacak olursak 3D BOM açıyorum ve karşıma seçtiğim malzemelerin belirlediğim özellikleriyle listelenmiş şekilde geldiğini görüyorsunuz. Bunu hızlı bir şekilde Excel tablosuna dökebiliyoruz. Malzeme listemizi buradaki 3B BOM komutu ile. Parça üzerinde animasyonlar yapabiliriz. Animasyon yapmak için ben buradaki kısıtlamaların hepsini kaldırıyorum. CTRL'ye basıp hepsini tıklarsanız toplu bir şekilde seçecektir. Daha sonra delete ile hepsini sildim. Yeni animasyon dedim. Yeni animasyon dediğimde bana oluşturacağın animasyon yaklaşık ne kadar sürecek diyor. Ben de 0020 dedim. Örneğin 20 saniye sürecek benim bu animasyonum. İsim kısmına işte Polkima yazdım. Onaylıyorum bu şekilde. Bu sefer baktığınız zaman animasyon ekranına beni yönlendiriyor program. Şimdi burada <clears throat> montaj kısmındaki komutları oldukça fazla kullanacağız. Ve buradaki animasyon yöneticisi kısmı önemli. Nedir burada? Hangi zaman aralığı senin etkin, hangi zaman aralığında parçan ne şekilde duracak onu sana soruyor. Buradan sağ tıklayıp anahtar kare, buradaki boş alana sağ tıklayıp anahtar kare deyip yeni bir zaman aralığı girebilirim. Örneğin ben buradan sağ tıkladım, anahtar kare dedim. 0,3 yazdım buraya. Yani buraya sıfırdan 3. saniyeye kadar yapacağı hareketi tanımlayacağım. 0 pozisyonda benim parçam, benim montajım bu şekilde. 3. saniyeye geldiğinde ise şu şekilde olsun diyeceğim. 3. saniyeyi etkin ettim. Etkin yaptım. Geliyorum buradan şöyle taşıma işlemi gerçekleştiriyorum bir miktar. Bunu taşıdım. Sonra sağ tıkladım. Tekrardan anahtar kare dedim. Bu sefer 5. saniyede de şu olsun. 0'da şuydu. 3. saniyede bu oldu. 5. saniyede de tekrardan taşı dedim. Tabi diğer komutları da kullanabilirsiniz. Şu olsun diyorum. 5. saniyede şu şekilde ayrılsın. Onayladım. Sonra anahtar kare dedim tekrardan. Bu sefer de diyorum ki 8. saniyede de 8. saniye etkin taşı dedim. Şu şekilde benim parça konumum dursun. Bunu da Sağ tıkladım, anahtar kareyi sil dedim ve sonra da 10. saniyeye kadar benim animasyonum dursun. Buradan anahtar kareleri ekleyip animasyon konumlarını hangi saniyede ne olacak ayarlıyoruz. Bakarsak 0. saniyede bu, 3. saniyede bu, 5. 8. ve 10. saniyede de herhangi bir hareket olmadığını göreceksiniz. Bunu nasıl hareket ettireceğiz? Burada 0. saniye etkin. Buradaki play butonuna bastığımız zaman animasyonu oynat bize animasyonumuzu gösterecek. Bu şekilde animasyon oluşturup animasyonlarımızı <clears throat> hareket ettirebiliyoruz. Ayrıyeten burada kamera yönünü de ayarlayabiliriz. Mesela 0. saniyede ben şu şekilde bakıyorum parçama. Buradan şöyle yaparsam, buradan kamera konumunu, animasyon içerisinden kamera konumunu tıkladım. Mevcut görünüş dedim, onayladım. 3. saniyeye geldiğinde benim görünüşüm şöyle olsun. Biraz kaydırıyorum. Kamera konumunu tıkladım. Mevcut görünüş dedim, onayladım. 5. saniyede bir miktar daha döndürelim. Şöyle olsun. Tekrardan kamera konumu, mevcut görünüş, kaydet. 8. saniyede de şöyle bir izometrik görünüşe geri dönsün. Kamera konumu, mevcut görünüş, kaydet. Şimdi 0. saniyeyi etkin yapıp bu şekilde onayladığımda kamera konumunu kendisi gördüğünüz gibi otomatik olarak çevirerek animasyon işlemimi gerçekleştirmiş oluyor. Oluşturduğumuz animasyonları buradan animasyonu kaydet ile kaydedebiliyoruz. 0. saniye etkin dedim. Animasyonu kaydet diyorum. Masa üstüne kaydedelim video olarak. Buradan format bir tek AVI formatı veriyor bize. Kaydet dedim. Onayladım. Burada kaydet dedikten sonra animasyonu bir kere komple izlemeniz gerekiyor. Ona göre kendisi kayıt yapıyor. Evet, bu şekilde kaydetmiş oldu. Buradan da bakarsak animasyonumuzu video olarak kaydetmiş oluyor. <clears throat> Animasyon bu şekilde. Buradan çıkış butonuyla animasyondan çıkış yapabiliyoruz.